Müslümanların canlarını, mallarını, ırzlarını muhafaza için sınırda nöbet beklemenin sayısını söylemiyor. O nöbet beklemek, bir de o nöbette namaz kılmak. Ah gidi Gazze. Şimdi Gazze'de ne kadar mübarek müminler, Müslümanlar, mücahitler var. Görmüyor musunuz? Hepsi zikirli, hepsi kelime-i şehadet, hepsi ölürken ne kelime-i şehadetler. Bir video izledim. Tam ölüyor genç. Ah diyor, gördüklerimi görseydiniz. Cenneti görüyorum. Ne görüyorsun diyorlar, ne görüyorsun? Ölmek üzere, zor konuşuyor. Buraları muraları hep kesilmiş, doğranmış hepsi. Öyle bugünse izledim. Ya şu videoyu bütün dünyanın gavuruna izletirsen çoğu Müslüman olur ya. Ya bu adam bu noktadayken cenneti görüyorum ve sevinçli ve gülerek o acı çekmesi lazım. Ölüyor, her tarafı yara. Demek ki İslam hak. Demek ki cihat hak. Demek ki Gazze'nin, Filistin'in, Müslümanın davası hak. İslam, Kur'an şeriatı hak olmasa sen de bana bir gavur getir, bir haham getir, bir papaz getir, bir rahip getir, bir psikopos, bilmem psikopos getir. Hadi görelim bakalım Bartelemos geberirken nasıl gidecek. Cenneti görüyorum, çok iyi ölüyorum diyen bir gavur videosu da sen uydur ya. Uyduramazsın. Çünkü yok, yok. Roller tutmaz. Müslüman yutmaz. Öyle video çekersin ondan sonra herif zaten ölmüyordu da tiyatro yaptı. Öyle tiyatro çok. Adam öldü ya. Peşine öldü. Kesildi sesi. Dedi ki ah bir gördüklerimi görseydin. Şimdi Gazze'deki şehitlere acıyoruz. Acımamak elde değil yavrular, acımamak elde değil. Zerre kadar iyi insafı merhamet olun. Acır, acımak. Rahimun yerhamur rahman. Acıyanlara Allah merhamet eder. Men la yerham la yurham. Acımayana merhamet olunmaz. İrhamu men fil ardı yerhamkum men fis sema. Hiçbir şey yokken bile aç kalmışa, açık kalmışa, kedinin bacağı topallasa acıyacaksın ya. Kedi yolda, baktın topallıyor kedi de yaralı. Araba ezmiş yani. Buna acınmaz mı ya? Yerdekilere acıyın ki gökteki melekler de size acısın. Onun için merhametsiz Müslüman olmaz. Acıyoruz. Ama kendi halimize de daha çok acımamız lazım. Neden? Adam cenneti göre göre güle güle ölüyor ya. Biz ne olacağız? İmanlı mı öleceğiz, imansız mı öleceğiz? Daha o belli değil. Müslüman öleceğimize hiçbirimizin garantisi yok.
Kalpler kaygan. Nice hoca bile mürtet olan hocalar var şu an. Dinden çıktı adam. Peygamberde şüphem var diyor. Tefsir hadis okutuyordu bu adam medresede. Yeni oldu. Birkaç senelik iş. Onun için imanımız Allah'a emanet. Allah iman selameti nasip eylesin. Şimdi bak, bu din hak olmasa, bu dinde ölen bu şekilde konuşup ölebilir mi ya? Herkese göstermezler. Efendi Hazretleri buyurdu ki Kaddesallahu aleyhi ve sellem, birine gösterirler, herkese işittirirler. Bununla ne yapmak ister Mevla? Gayba iman, hiç görmeden iman şartı var ya, birine gösterip herkese işittirerek, gayıptan bir haber vererek imanlarını nur bakımından artırır. Çünkü benim imanım, Maturidiyiz biz, iman artmaz eksilmez ama inanılacak meseleler bakımından artmaz eksilmez. Nur bakımından, kuvvet bakımından artar eksilir. Ben o videoyu bugün izledikten sonra imanımda fazla bir nur bakımından ziyadelik buldum ya. Dedim ya Ahmet ne korkuyorsun ya? Ölümden ne korkuyorsun? Allah için doğruları söyle. Veyahut da neyse yerine geldi mi? Hızır Efendi şehit oldu, Bayram Efendi şehit oldu yani. Bizim de hocalar illa da gidip de Gazze'de şehit olman da gerekmiyor. Allah şehitlik verecekse yatağında da şehitlik veriyor adama. Birçok meşayihi şehit ettiler. Kimisini Şia şehit etti, kimisini Vehhabiler etti, şu çok. O da şehit, çok büyük şehit. Ehl-i sünnet yolunda adam şehit oluyor yani. Ama ölümden korkmayacaksın. Kötü amelinden kork. Ölüm korkulacak bir şey değil. Allah yolundaysa asla korkulacak bir şey değil. Bak ya, gördüklerimi görseydiniz. Bunlar aynen Kur'an-ı Kerim söylüyor ya. Sahabe-i kiram vefat ederken Bedir'de sahabe-i kiram ne yapıyordu? Cennetin kokusunu alıyorum dedi. Ya sahabe-i kiram oturmuşlar. Bedir Harbi de patlamak üzere. Cennetin dedi kokusunu alıyorum. Bir başka muharebede de yine sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ordusunda bulunan sahabe-i kiramdan bir zat. Yani bir tane hurma var elinde. Zaten hurma murma bir şey yok. Develeri kesiyorlar. Devenin karnındaki suyu içmek için su yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem cihatlarında, yani şimdi senin Gazze'de su yok, yemek yok, şu yok, bu yok. Sahabe-i kiramda var mıydı? Sahabe-i kiramın cihatları ne haldeydi yani? 1000 kilometre Tebuk'a gittiler. Yayan gidiyor. En sıcak zeminde. Hurma sıcağında yani. Hurmaların olgunlaşma sıcağı. Şimdiki işte Ağustos bilmem. O vaziyet oldu. Fî sâatil usrati, en güç anda diyor Allah Teala Kur'an'da. Tebuk Muharebesi içinde. Bir hurması var, bir hurma elinde. Tek hurma. Bazen bir hurmayı 9 kişi, 10 kişi yalayarak harbediyor. O yalıyor, ona veriyor öyle.
Yani yalayarak derken biraz ısırıyor tabii işte o üstünden tabaka tabaka. Öyle devam ediyorlar. Bir hurmayı, iki hurmayı kaç kişi, yani bitirene kadar kaç kişi paylaşıyor yani. Bu vaziyette bellerini doğrultuyorlar, harp ediyorlar. Dedim, böyle bir kokladı. Dedi ki, işte ismi şu anda aklıma değil. Radıyallahu teala cennetin kokularını dedi, önümde kokular geliyor. Dedi ya Resulallah dedi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz yanlarında. Dedi ben şimdi dedi gider. Şu kafirlerle savaş edersem. Ben neredeyim? Buyurdu ki sallallahu teala fil cennet, sen cennettesin. Ya dedi durulur mu dedi ya. Daha bütün ordu başlamadı, kalkmadı ayağa. Ya dedi önümde cennet. İman budur, iman bu. Şu anda Gazze'deki mücahitlerde bu iman gözünüyor ya. Bu iman görünüyor sahabeye. Tabii fazilette kimse yetişemez ama sahabe gibi bir haller oldu, oluyor. Olur. Ümmeti, ümmetün merhumetün, benim ümmetim acınmış ve Allah'ın rahmetine mazhar bir ümmet. Misle matar rabi' ilkbahar yağmurlarına benzer. La yudra evvelun hayrun em ahiru. İlkbahar yağmurlarında ilk damlayla mı bereket geliyor, yağmurun son damlalarıyla mı bereket geliyor, onu kimse tespit edemez. Çünkü yağmur yağıyor, bazı kaç saat yağıyor. Ama ilk damlalar mı toprağa bereketi, rızkı getiriyor, son damlalar. Yani benim ümmetimin de başı sahabe-i kiram, asr-ı saadet, sonu da çok yüksek makam alacak. 50 sıddık, 100 şehit ecri alacak diyor. Ortası demiyor. Ortası demiyor. Onun için biz ahir zamanda, better zamandayız. Bizim hanımın lafına, işte ben öyle cevap belki o zaman veremedim. Ha şimdiden ve aklıma gelmişken vereyim işte ona da cevabını. Herkes bir daha konuşturmasın beni. Ne dedi? Ya dedi, Hoca Efendi, ne dedi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bulabildik. Ne Selçuklu, ne Osmanlı, geldik dünyanın en bozuk zamanına. Bir de Mehdi gelecek, İsa Aleyhisselam inecek, oraya da yetişemeyeceğiz anlaşılan. Ne berbat bir zamana çattık ya. 1400 senedir dedi. Bir 100 sene, 150 senedir böyle bozuldu, ona da biz çattık. Doğru söyledi. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetimin başı mı hayırlı, ortası mı hayırlı buyurmadı. Ne buyurdu? Başı mı hayırlı, sonu mu hayırlı bilinmez. Bu ne demektir? Sahabenin fazileti, sohbet fazileti o kayda girmez. O üstünlük baki onlara ait, kimse onlara yetişemez. Veysel Karani olsa, Ömer İbni Abdülaziz olsa sahabenin tırnağına yetişemez. Onu konuşmuyoruz. Onun dışında başı mı hayırlı, sonu mu hayırlı? İşte ne diyor İmam-ı Rabbani Kuddise Ruh Sami Hazretleri? Sonunu başına kıyas etti. Demek ki sonu da 50 sıddık, 100 şehit sevabı alacak mücahitler bulunacak. Zaten Hazreti Mehdi de sonunda olması hasebiyle o da eftal cihat, en büyük cihat, Deccal'ı katledecek İsa Aleyhisselam'la beraber.
Dolayısıyla oradaki cihat bu son, bu şu andaki Gazze cihatları, bunlar ahir zaman ribatları, cihatları. Bunlar çok faziletli cihatlar. 50 Sıddık 3 şehit sevabı kesin alır. Çünkü bu zamanda Efendi Hazretlerimiz bir sünneti, ölmüş sünneti canlandırana 100 şehit sevabı hadis-i şerifini okuyordu da. Mübarek adam canını veriyor Allah için orada. Riya olmadıktan sonra. Yani riya olacak hal kalmadı artık. Şimdi Gazze'de, Filistin'de ne riya? Bir ortam yok yani riya yapma. Onun için Allah kabul etsin cihatlarını, aziz etsin, galip etsin, Yahudi'yi kahretsin, mağlup etsin, mahzul etsin, bütün ellerindeki imkanları mahvetsin, iptal etsin. Allah'ım Müslümanlara şuur versin, birlik versin, vahdet versin, bu mücahitlere yardım etsin Allah'ım.